A101 marketlerde bu hafta sonu başlayıp 6 Mart'a kadar geçerli indirimli ürünlere birlikte bakacağız. Dardanel'den ürünler geliyor. 2-3 tane böyle farklı ürün var. Mesela Dardanel konserve sardalya 125 gram 7,90. Dardanel ayçiçek yağlı poşet ton balığı 120 gramlık 13,45. Dardanel konserve ton balığı da içinde 75 gramlık 3 kutusu var arkadaşlar. Bu da 23,80. Dardanel'in konserve ton balığı diğerinden farkı bu zeytinyağlı, diğeri ayçiçek yağı vardı. 25,45 bunun da fiyatı. Yine 3 kutu. Dardanel konserve ton balığının 125 gramlık büyük kutuda olanı var. Bu da 11,85. Karlıdağ tereyağı A101 market raflarında sıkça gördüğümüz ürünlerden 950 gramlık kutusunda 56,50. Keskinoğlu Piliç Kokteyl Sosis 500 gramlık ambalajında ama ürün markaları bölgelere göre farklılık gösterebiliyor. Mesela Doğu Anadolu'ya Keskinoğlu, örnek veriyorum işte Ege bölgesine CP Piliç gibi mesela 6,25. Burch Yulaf Ezmesi 500 gramlık ambalajında 6,95. Nimet A101'in kurabiye markalarından kurabiye çeşitleri yarım kilogramlık tuzlu ya da tatlı hangisini isterseniz 6,25'e alabilirsiniz. 27 Şubat 5 Mart 2021 tarihleri aralığında geçerli indirimlerde Heinz Ketçap 6,25, Heinz Mayonez de 215 gramlık kutusunda, bunun da fiyatı 6,25. Çerezya A101'in kuru yemiş markalarından soslu badem 130 gramlık 8,50. Aptamil Devam Sütü çeşitleri 250 gramlık 39,90. Bu arada bir hatırlatma yapalım ufacık. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimlerin de tümünü açarsanız gerçek resmi kataloglardan, paylaşımlarımızdan haberdar olursunuz. Gelebilir, beklenen, gelebilecek, planlanan tarzında içerikler değil, gerçek resmi katalogda ne geliyorsa, ne gelecekse sizlerle onu paylaşıyoruz. Duru şampuan çeşitleri 500 ml 7,45. Hunca kadın erkek deodorant çeşitleri var. Jagler, Kaldion, yine Viva Capio gibi 10,95. Neutrogena hızlı emilen bakım kremi 200 mililitrelik 11,95. Vanish Kosla leke çıkartıcı 750 mililitrelik 10,95. Kotex ultra hijyenik pet çeşitleri normal, gece, uzun gibi farklı farklı her bir paket 10,95.
Cif sprey banyo ya da mutfak temizleyici 1 litrelik spreyli şişesinde her biri 11,95. Narspirin genel amaçlı temizlik sıvısı 5 litrelik plastik bidonunda Hijyenik markası olan bir ürün 14,45. Yumoş konsantre yumuşatıcı çeşitleri konsantre olduğu için az koyuyorsunuz, daha fazla böyle yıkama oluyor. 66 yıkama yapılabiliyormuş. 17,95, 3 farklı kokusu var. Domestos Ultra çamaşır suyu 3,7 litre yaklaşık 18,95 bidonun fiyatı. Finish bulaşık makinesi jel deterjanı 1100 mililitre. Kısaca bir anket yapalım mesela. Siz jel mi kullanıyorsunuz yoksa tablet mi kullanıyorsunuz? Cevapları yorumlara yazarsanız seviniriz. 25,95. Ariel sıvı deterjan çeşitleri dağ esintisi ya da parlak renkler 26,90, 26 yıkama yapılabiliyormuş. Finish klasik bulaşık makinesi tableti 101 tane var içerisinde 49,95. Mendiva ıslak havlu içerisinde 101 tane var, aynı A101'in 101'i gibi. Bu da 5,50. Dalan Sultan Hamamı güzellik sabunu 5 tane var içerisinde. Her biri 75 gramlık sabun kalıpları 5,45. Mistral kağıt havlu 2 katlı 8,95, 6 rulo var içerisinde. Tanesi 1,5'a falan geliyor. Inflame 15 wattlık LED ampul. Bu da arkadaşlar beyaz ışık 10,95. Yudum Egem'den sızma zeytinyağı. 10 lira ve üzeri alışverişinizde 1 litrelik zeytinyağını 28,85'e alabiliyorsunuz. Haribo keyif paketi yumuşak şeker 400 gramlık böyle çantalı bir kutusu var içinde. Haribo'nun birçok çeşidi mevcut. 9,95'e geliyor ama 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Eti Brownie Gold kakaolu çikolata soslu kek. İçinde 9 tane küçük küçük böyle brownie'ler var ki ben de severim. Özellikle böyle Nescafe ile kahveyle falan çok güzel gider. 3,95. Simit Sarayı dondurulmuş simit de son ürün. Bu da arkadaşlar içinde 4 tane 100 gramlık simit var. 5,95'te bunun fiyatı.